YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. A üç yüz elli uçaklarındaki boya kusurları nedeniyle Airbus'la Qatar Airways arasında gerilen ipler kopma noktasına geldi. İki taraf da ellerindeki tüm kozları masaya sürdü. Peki bundan sonra ne olacak? Emirates dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'nın tepesinde gerçek bir dublörle çektiği reklam filmini bir üst perdeye taşıdı. Bu kez gerçek bir A üç yüz seksen de filmde yer aldı. Zorlu çekimler nasıl gerçekleştirildi? Dünyanın en büyük uçağı Stratolaunch Roc üçüncü test uçuşunu başarıyla tamamladı. FedEx kargo uçaklarını lazer tabanlı hava savunma sistemiyle donatmak için harekete geçti. Rolls-Royce'un Spirit of Innovation isimli uçağı dünyanın tamamen elektrikli en hızlı hava aracı unvanını kazandı. Auckland'ın nemli iklimi pandemide yerde bekleyen Air New Zealand uçaklarının motorlarında korozyona neden oldu. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Avrupalı uçak üreticisi Airbus'la en büyük müşterilerinden biri olan Qatar Airways arasında uzun zamandır A üç yüz elli uçakları üzerinden devam eden anlaşmazlık hafta içinde bambaşka bir boyuta taşındı. Her iki taraf da adeta ellerindeki tüm kozları masaya sürdü. Ocak iki bin yirmi birde Qatar Airways'in A üç yüz elli uçaklarında anormal boya sorunları tespit edildiğini raporlamasıyla başlayan süreç, aradan geçen bir yıl içinde yasal bir hesaplaşmaya ve karşılıklı radikal kararların alındığı büyük bir tatsızlığa dönüştü. Katar Sivil Havacılık Otoritesi A üç yüz elli uçaklarında tespit edilen boya kusurları nedeniyle şirketin filosundaki elli üç adet A üç yüz ellinin yirmi birinin uçuşlardan çekilip yere indirilmesini emretti. Airbus uçaktaki kozmetik sorunu kabul ediyor. Ancak bunun uçuş emniyetini etkileyen bir sorun olmadığını iddia ediyor. iki bin on altıdan bu yana en az beş farklı havayolunun da A üç yüz elli uçaklarında boya kusurları tespit edip raporladığı ortaya çıkmıştı. Ancak Katar Sivil Havacılık Otoritesi hariç şimdiye kadar uçakların yere indirilmesini emreden başka bir kurum olmadı. Qatar Airways Londra'da açtığı davada Airbus'tan yere indirilen yirmi bir uçak için altı yüz on sekiz milyon dolar tazminata ek olarak uçakların yerde kaldığı her gün içinde dört milyon dolar istiyor. Havayolu ayrıca İngiliz yargıçlardan uçaklardaki boya sorunu çözülene kadar Airbus'un A üç yüz elli teslimatlarını durdurma kararı vermesini talep ediyor. Bu kritik duruşma Nisan'ın son haftasında yapılacak. Bütün bu gelişmeler üzerine geçtiğimiz hafta Airbus, Katar'ın ulusal havayolunun daha önce verdiği elli adetlik A üç yüz yirmi bir neo siparişini iptal etti. Bu gelişme iki şirket arasındaki ilişkilerin daha da gerilmesine neden oldu. Havayolları genellikle finansal sorunlar veya değişen piyasa koşulları nedeniyle imalatçılarla masaya oturup daha önce verdikleri uçak siparişlerini iptal etmenin yollarını arayabiliyor. Ancak bir uçak üreticisinin sözleşmeyi fesheden taraf olması belki de ilk kez yaşandı. Airbus'un bu beklenmedik hamlesinden bir gün sonra Qatar Airways, Airbus A üç yüz elli uçaklarındaki kozmetik hasarın boyutlarını ortaya koyan bir video yayınlayarak adeta misilleme yaptı. Şimdiye kadar konuyla ilgili yalnızca birkaç fotoğraf kamuoyuyla paylaşılmıştı. Ancak yeni video uçak üzerindeki boya probleminin ciddiyetini net şekilde gösteriyor. Video yıldırımdan korunma sistemi ve kompozit kısımları da etkileyen birkaç farklı hasar türünün net şekilde görülmesini sağlıyor. Öte yandan Qatar Airways'in kozmetik sorunlarla ilgili anlaşmazlık çözülene kadar yeni A üç yüz elli teslim almayı şiddetle reddetmesine rağmen A üç yüz yirmi bir neo siparişlerinin Airbus tarafından iptal edilmesiyle ilgili mücadeleyi de sonuna kadar sürdürmesi bekleniyor. iki bin on bir yılında Qatar Airways Airbus'a A üç yüz yirmi neo uçaklarını içeren bir sipariş verdi. Daha sonra iki bin on yedide bu sipariş elli adet A üç yüz yirmi bir neo şeklinde revize edildi. Sipariş edilen elli uçağın liste fiyatının altı nokta otuz beş milyar dolar olduğu açıklandı. iki bin on dokuzda Qatar Airways bu elli uçaklık siparişin onunu Airbus A üç yüz yirmi bir Long Range varyantına dönüştürdüğünü açıkladı. Bu elli uçağın şirketin mevcut filosundaki otuz bir adet dar gövde uçağın yerini alması planlanıyordu. Bu sipariş hamlesiyle Qatar Airways koltuk kilometre başına maliyetlerini düşürüp kapasite artışı, doluluk oranları ve rota performansını iyileştirerek ciddi bir ekonomik kazanç sağlamanın dışında yeni pazarlara açılma hayalleri de kuruyordu. Siparişlerin iptalinin şirketin rekabet gücüne büyük bir darbe vuracağı düşünülüyor. Ağustos iki bin yirmi birde Emirates üniformalı bir kadının dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'nın tepesinde tabelalar tuttuğu bir video internette viral şekilde yayıldı. Birçok kişi videonun stüdyoda yeşil perde yöntemiyle çekildiğini düşündü. Oysa videonun kamera arkası görüntüleri paylaşıldığında kadının gerçekten binanın tepesine çıktığı anlaşıldı ve videonun etki gücü çok daha arttı. Videonun pazarlama faaliyetleri üzerindeki olumlu etkisi Emirates'i videodaki gösteriyi daha etkileyici bir şekilde tekrarlamak üzere harekete geçirdi. Aynı dublör Nicole Smith Ludwig bir kez daha Burj Khalifa'nın tepesine tırmandı. Bu kez sadece tabelaları tutmakla da kalmadı. Aynı zamanda bir Airbus A üç yüz seksen onun etrafında uçtu. Videoda Emirates'in Dubai Expo iki bin yirmi için özel bir boyama yaptığı A üç yüz seksen seçildi. Reklam filmi Expo iki bin yirmiyi tanıtmayı amaçlıyor. Smith Ludwig'in taşıdığı tabelalarda fuar ve hava yolu ile ilgili çeşitli sloganlar yer alıyor. Smith Ludwig sekiz yüz otuz metre yüksekliğindeki binanın tepesine çıkmak için önce asansörle yüz altmışıncı kata çıktı. Ardından bir saat boyunca dar ve zorlu bir merdiveni tırmanmak zorunda kaldı. Emirates'in renkli A üç yüz sekseni bu reklam filminde mükemmel karelerin yakalanabilmesi için Burj Khalifa'nın etrafında on bir kez turladı. Bu esnada yüz kırk beş knot yani yaklaşık iki yüz yetmiş kilometre hızla uçtu. Bu A üç yüz seksenin normal seyir hızının oldukça altında. Uçak Burj Khalifa'dan yaklaşık sekiz yüz metre uzakta ve yüksekte uçtu. Havada toplam üç saat on iki dakika kalan uçağın bu esnada çizdiği rotada oldukça ilginç bir görüntü oluşturdu. İngiliz Rolls-Royce Spirit of Innovation isimli uçağının dünyanın tamamen elektrikli en hızlı hava aracı unvanını aldığını duyurdu. Kasım ayında rekor denemesi yapan uçak ilgili havacılık kurumlarından resmi onayı hafta içinde aldı. Uçağın yedi yüz elli beygirin üzerindeki motoru yüzde doksan oranında verimli uçuşlar sunabiliyor. Kalan yüzde onluk enerji ise ses ve ısı yoluyla kaybediliyor. Spirit of Innovation programı elektrikli uçuşun yeteneklerini kanıtlayarak sürdürülebilir havacılığa öncülük etmeyi amaçlıyor. İngiliz şirket bu projeyle düşük karbonlu hava yolculuğunun geleceğini mümkün kılmak istiyor. Uçak ilk olarak geçen yıl Eylül ayında İngiltere'nin Wiltshire kasabasında Savunma Bakanlığı'nın Boscombe Down sahasından havalandı. dört yüz kilovatlık elektrikli güç aktarma sistemi bir uçak için şimdiye kadar bir araya getirilmiş en yoğun pil paketiyle destekleniyor. on altı Kasım'daki rekor uçuşundaysa uçak üç kilometrede saatte beş yüz elli beş nokta dokuz kilometre azami hıza ulaşarak Bir önceki rekor olan saatte iki yüz on üç nokta sıfır dört kilometreyi rahatlıkla geçti. Ayrıca on beş kilometrede saatte beş yüz otuz iki nokta bir kilometre hıza ulaşıldı ve bu irtifada bir önceki rekor olan saatte iki yüz doksan iki nokta sekiz kilometre neredeyse ikiye katlanmış oldu. Rekor denemesi kapsamında Spirit of Innovation saatte altı yüz yirmi üç kilometre maksimum hıza ulaştı. üç kilometrelik rekor uçuş için uçak Rolls-Royce'un test pilotu ve uçuş operasyonları direktörü Phil O'Dell tarafından, on beş kilometrelik rekor uçuş içinse Electroflight pilotu Steve Jones tarafından uçuruldu. Rolls-Royce'un Spirit of Innovation programı kapsamında elde ettiği bu başarılarının havacılık sektöründe yeni bir dönemin kapılarını açması bekleniyor. Elektrikli hava araçlarının önümüzdeki yıllarda kısa mesafeli seyahatlerde devrim yaratmasına kesin gözüyle bakılıyor. Önümüzdeki on yıl içinde hayatımızın standart bir parçası haline gelmesi beklenen elektrikli, dikey iniş kalkış yapabilen hava araçlarının da bel kemiğini oluşturacağına inanılıyor. Bu teknolojiyi EasyJet gibi geleneksel ticari hava yollarının yanı sıra sektörün çok çeşitli paydaşları da yakından takip ediyor. Dünyanın en büyük uçağı Stratolaunch Roc, Kaliforniya'daki Mojave Çölü üzerinde üçüncü test uçuşunu başarıyla tamamladı. dört saatten fazla havada kalan uçak yedi bin yüz altmış metre yüksekliğe ve yüz seksen knot hıza ulaştı. Stratolaunch ekibi bu uçuşta sol ana iniş takımını test etti. Uçağın sistemleri ve genel uçuş performansında yapılan iyileştirmelerin de gözlemlendiği uçuşta donanımların beklendiği gibi çalışmaması durumunda olası iniş alternatifleri de denendi. Test pilotları hızı kalibre etmek ve uçuş kontrol sistemlerini test etmek için çok çeşitli manevralar gerçekleştirdi. Bu uçuşta toplanan veriler iki bin yirmi ikide yapılması planlanan hipersonik test sürecini desteklemek ve uçağın operasyonel performansını daha da geliştirmek için kullanılacak. Çift gövdeli yapısıyla daha önce üretilen hiçbir uçağa benzemeyen Roc, Microsoft'un kurucularından Paul Allen tarafından ses hızının beş katı ve üzerindeki hızlara ulaşabilen roketle çalışan hipersonik Talon A araçlarını üst atmosfere taşımak için tasarlandı ve geliştirildi. T A sıfır ve T A bir isimli ilk iki araç ilk testlerini Aralık iki bin yirmi birin sonlarında tamamladı. iki bin yirmi ikide hipersonik uçuş testlerinin başlaması hedefleniyor. Stratolaunch müşterilere gelecek yıl ilk teslimatı da yapmayı planlıyor. Eğer her şey yolunda giderse dünyanın en büyük uçağı müşterileri için düşük dünya yörüngesine yük taşıyacak. Tamamen kompozit malzemeden üretilen uçak iki yüz kırk beş bin kilogram yük taşıma kapasitesine sahip. altı adet Pratt and Whitney P W dört bin elli altı turbofan motorundan güç alan uçağın kanat açıklığı on bir nokta sekiz metre. Uçak yedi nokta üç metre uzunluğunda iki ayrı gövdeden oluşuyor. Her ne kadar Allen, Stratolaunch'un arkasındaki itici güçlerden biri olsa da Ekim iki bin on sekizde altmış beş yaşında kanser nedeniyle hayatını kaybettiği için uçağın ilk uçuşuna şahit olamamıştı. Amerikan kargo devi FedEx, kargo uçaklarını ısı güdümlü, taşınabilir, omuzdan ateşlenen füzelerden korumak için kızılötesi lazer enerjisi yayan hava savunma sistemiyle donatmak için Federal Havacılık İdaresi F A A'ya başvurdu. Havayolu endüstrisi onlarca yıldır MANPAD olarak bilinen füzelerin uçaklara yönelik tehdidiyle boğuşuyor. Bugüne kadar sivil uçakların füzeyle düşürüldüğü çok sayıda olay yaşandı. A B D Dışişleri Bakanlığı'na göre bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana kırktan fazla sivil uçak manpad'ler tarafından vuruldu. Bu olayların bazıları tamamen yanlış tanımlama veya hedefleme gibi nedenlerle meydana geldi ve yüzlerce kişi bu olaylarda yaşamını yitirdi. Lazer füze savar sistemleri çoğunlukla askeri uçaklar tarafından kullanılıyor. Füzeye uçağın ısısını takip etmesini engellemek amacıyla kızılötesi lazer enerjisi yönlendiriliyor ve füzenin uçağı takip etme kabiliyeti bozuluyor. FedEx filosunda şu an yüzlerce kargo uçağı var. Ancak şirket füze savar lazer sistemini tüm uçaklara değil, henüz filoya katılmayan Airbus A üç yüz yirmi bir iki yüz uçaklarına entegre etmek istiyor. F A A FedEx'in başvurusunu onaylamadan önce kırk beş gün boyunca kamuoyundan geri bildirim ve yorumları toplayacak. Kızılötesi lazer enerjisinin uçaktaki, yerdeki veya diğer uçaklardaki kişiler için tehlike oluşturmasının önüne geçebilmek için bir dizi önlem alınması gerekiyor. iki bin yirmide Covid on dokuz küresel havacılık sektörünü etkisi altına aldıktan sonra Air New Zealand filosundaki sekiz adet Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz E R ile birlikte dört adet yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R uçağını uzun süreli park yani storage pozisyonuna almak için ülke dışına gönderdi. Ancak üç adet Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R uluslararası uçuşlar yeniden başladığında havayoluna operasyonel esneklik sağlaması için Yeni Zelanda'da Auckland Havalimanı'nda storage durumuna alındı. Auckland'ın nemli ikliminin Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R uçaklarının General Electric G doksan motorlarının dördünde korozyona neden olduğu tespit edildi. Normalde uçakların uzun süre park edileceği durumlar için çöl ikliminin hakim olduğu coğrafyalar tercih ediliyor. Uçaklar motor ve uçak imalatçıları tarafından önerilen bakım prosedürlerine uygun olarak storage pozisyonuna alındı. Ancak yine de Auckland'ın yüksek nemli havası G doksan motorlarını olumsuz etkiledi. Motorların düşük basınç kompresör kısmında oluşan korozyon deniz aşırı ülkelerde onarıldı. Uçuş emniyeti açısından şu an bir sorun teşkil etmiyor. Motorun veya uçağın yapısal bütünlüğünü olumsuz etkilemiyor. Pandemi sırasında Federal Havacılık İdaresi F A A, hava yollarının storage durumunu aldığı uçakların uçuşlara döndürülmeden önce korozyon kontrollerinin yapılmasını gerektiren bir uçuşa elverişlilik yönergesi de yayımlamıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.